Ne peki burada?
Abi benim gözüm çok yukarıda değil. Ben 12 puanımı alırım. 20. 24. arası giderim.
12 mi hesapladın?
Ben 12 hesaplıyorum. Çünkü
Hadi alayım ben senden. Liverpool içeride. Yazayım da hatta sana kolaylık olsun. Liverpool içeride.
abi ben buna 0 yazacağım.
0 peki. City deplasmanı.
Buna da 0 yazacağım.
Frankfurt deplasmanı.
Buna 1 yazacağım.
Atletico Madrid içeride.
Şimdi burada sürpriz beklentim bu. Bu ya bir tane ya Frankfurt ya ben Frankfurt'ta Atletico Madrid'de 4 yazıyorum aslında. Yani hedef o.
Ha, ya Frankfurt'u yener diyorsun. Atletico Madrid'le berabere kalır ya Atletico Madrid'i yener Frankfurt'la.
Çıkman için bunu yapman lazım. Buna 3 diyeyim.
O zaman 3 yazıyoruz.
Aynen. Bu Bodo 3 0 net 1
Bodo içeride. Ajax deplasman. Monaco deplasman. Union Saint-Gilloise içeride.
3.
3.